Bu kadar emek boşa gitmiş olamaz. Şu an karşına tesadüfen çıkmadım. Senin veya onun isminde şu harflerden biri geçiyorsa güzel insan, direkt olarak bana odaklanmanı istiyorum. Gerçekten geliş evresi var mı? Mesaj var mı? Gelecek mi? Bak tüylerim diken diken. Full fokusunu bana verdin. Hemen aldım, kabul ettim. Hemen beğendin. Hemen videoyu dördüncü kişiye gönderdin. Bu enerji gümbür gümbür geliyor güzel insan. Çok güzel bir moddayım. Sana da çok güzel şeyler soracağım. Bakalım ne olacak. Kapalı kapalı açıyorum. Evet. Çok fazla sabır gösterdiğin, bazı noktalarda böyle göz yumduğun ve bir şeyleri böyle kulak arkası yaptığın şeyler artık birikmiş. En sonunda patlama noktasına gelmiş. Belki son tartışmanızdan dolayı böyle karşı taraf bunu kafasında çok büyütmüş ve şey diyor, bu son laflar söylenmeyecekti gibi bir bakış açısı var. Şu da var, yaptığı şeyler aklına hiç gelmiyor. Yani burada bazı sıkıntılar olmuş, bazı problemler olmuş. Bunları sana yansıtmış aslında. Bir noktada da diyorsun ki ya bunlar aslında incir çekirdeğini doldurmuyor ve bana bir sebep bile sunamıyor. Doğru mu? Hemen yoruma yaz. Peki bu sıkıntılar bitecek mi? Şu an ne yapmak istiyor? Ne hissediyor? Diye soruyorsan güzel insan. Ben de Katina'ya sordum. Diyor ki defalarca sınanan bir aşkınız var. O yüreğin pırpır ediyor. Hala bir şekilde şu an kapını çaldı diyelim ki. Şu an kapını çaldı. Ya affetmeye çok hazırsın. Değil mi? Nereden biliyorum bu kadar şeyi? Yoruma yaz. Bak emekleri boşa gidermeyin güzel insan. Şu an o dengeyi sağlamak için hemen aldım kabul ettim yaz. Bak falın tam ortasındayım şu an. <laughs> Bakalım. Şimdi derken diyor ki aynı zamanda da şu anki evrede bir başlangıç aşamanız da var. Ama şu üçüncü enerji var ya, üçüncü enerji her şeye mani oluyor arkadaş. Vurdum, ışık sersemledi. Bu üçüncü enerjinin kim olduğunu öğrenmek istiyorsan, evet. Evet sen söyledin. Instagram. Doğru. Instagram'a gideceksin. Instagram'dan öğreneceksin. Onun haricinde bir bağımlılık, bağımlı olduğu bir şey var mı? Bağımlı olduğu bir kişi de olabilir bu. Bağımlı olduğu, yapmak istediği bir şey ve bu ona zarar veriyor güzel insan. Bak şu an burada çıktı. Ne bu? Bunu hemen yoruma yazmanı istiyorum. Şu dakika bırak, elinde ne varsa bırak, bana odaklandın, hemen yaz. Nedir ne değildir. Onun haricinde işkence ve azap duracağı bir evre var. Özellikle ikili bir vadede bir yaptığı şeyden dolayı bir hatta iki gün sonrası, bu video karşına çıktıktan sonra 2 gün sonra 48 saat sonrasında bir problem yaşayacak, tamam mı? Bundan dolayı bir işkence, bir azap, bir sıkıntı durumu olacak. Şu an veriyor. Bu üçüncü enerjiyi öğrenmek için Instagram'a gidiyorsun. Şu an şu dakika senin için çok güzellikler diliyorum güzel insan. İnşallah şifa olur diyorum. Aldım kabul ettim yazdın değil mi? Görüşürüz, şifa olsun.